Yosef. Yosef, seni fırçayla temizleyek ki güzel güzel olasın, değil mi? Sen ne akıllısın sen. Böyle böyle, değil mi? Ya. Her tarafı şimdi çocuğun kıl dolu kıl. O kıllar temizlenecek. Tırnaklar uzanmış. Boynunda tasması var. Ondan sonra da tasmayı da çıkartıyorlar ki bunu da götüreler diye. Bu Yosef'i nasıl götürsünler? Götüremezler. Değil mi la? Hı? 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 He mi? He mi? Akıllı Yosef. Yosef çok akıllı, çok. Ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne demişler? Demişler ki Yosef'i de götürsünler belediyeler. Ha? Onun için tasmasını çıkartmışlar. İnsanlar çok kötü, çok kötü. Bak ne güzel. Seviniyor. Masaj yapayım diye seviniyor. İnsanlar birbirlerine masaj yapıyorlar mı? Yok. Hı? Ha? Şu belediyeciler var ya, şu çöp tenekelerini böyle ağızlarını açık koyuyorlar ya. Onun için bütün sinekler, pislikler, hastalıklar oradan kaynaklanıyor. Ha, belediye reisi seçilmiş. Çöpçülerin ne yaptığını takip edemiyorlar. Takip etmedikleri için çöp tenekelerinin ağızlarının kapaklarını çıkartıyorlar ki bir an evvel çöpçüler erkenden işi bitire de evlerine giderler diye. Sahtekarlık dersen, dolandırıcılık dersen bu millette. Ha, şu hayvanı görüyor musun? Şu hayvanı eğitiyorsun da bir insanı eğitemiyorsun ha. Hı? Ha? Değil mi la? Yosef. Biz doğru konuşuyoruz değil mi la? Doğru konuşanı da ne derler biliyor musun? <laughs> Çok doğru konuşmayacaksın. Bazen sahtekarlık da yapacaksın ki rahat edesin. Yoksa bu memlekette rahatlık yok. Ya. Ya Yosef. Ben sana ne dedim? Herkes efendi olamaz. Ağa olur, paşa olur da padişah da olur ama efendi olamaz. Efendi demek ne demek? Sözü dinlenen, söz dinleyenler efendidir. Onun için Büyük Millet Meclisi'nde Atatürk açarken ne diyordu? Efendiler, efendiler, konuşun, ben sizi dinliyorum. Sonra sıra geldiğinde de ben size söyleyeceğim. Siz de beni dinleyin, efendi olun demiş ne? Atatürk'ün bir atı vardı, bir iti vardı.
At kendini harbe götürürdü, taşırdı. Köpeği ise onu korurdu. Ya işte böyle. Tarihini bilmeyen geleceğine sahip çıkamaz. Biz böyleyiz. Millet olarak tarihimizi bilmiyoruz. Geleceğimize de sahip çıkamıyoruz. Gördün mü? Benim Yosef'im her şeyi öğrendi. Komut veriyorum. Hadi oğlum git diyorum, gidiyor. Gel diyorum, geliyor. Akıllı ol diyorum, akıllı oluyor. Ha, haydi bakayım, gördünüz mü nasıl? Nasıl oyunlar yapıyor ha? Saldırıyor mu? Ha, görüyor musunuz? Saldırıyor mu? Saldırmaz. Sen saldırma. Ondan sonra onu sev. O sana ne oyunlar yapar, ne oyunlar. Ben hayvan eğitmeniyim, eğitmeni. İnsanları eğitemedim. 55 sene yurt dışında kaldım. O kadar yanımda işçi verdiler. İşçilerin iyisi vardır, kötüsü vardır. Kötü karakteri hiçbir zaman eğitemezsin, bir şeyler randıman elde edemezsin. Ha? Kötüyle iyi bir arada kalır mı? Kalmaz. Kötü kötülüğünü yapar, iyi de iyilik yapar. Önce insan olmasını öğreneceksiniz ki her şey güzel olur. Yoksa olmaz. Karakterini düzelteceksin. Bak. Bak ne oyunlar yapıyor. Gördünüz mü? Sinek avlıyor, sinek. Bu belediyenin pisliklerini avlıyor hayvan. Rahatsız oluyor. Ha? Belediyeciler, temizlik işleri müdürü. Önce personellerini kontrol et. Bak bakayım hele ne yapıyor bunlar. O çöp tenekelerin ağızları sağlığı bakımından zararlı. Ben belediyecilik de yaptım. Belediyenin kurallarını biliyorum. Sağlıklı, pis koku saçmayacak. O çöp tenekeleri yıkanacak. Yıkanıyor mu? Tövbeler olsun. Ondan sonra da millet hasta oluyor. Ha, tabi hasta olacak. Ya. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Yalnız işte bilgi edinmek için bu belgeselleri çekiyorum. Yoksa benim bir çıkarım, bir şeyim yok. Hiç kimseyi ben şey ederek, isim vererek eleştirmek istemiyorum. Herkes görevini harfiyle yapmış olsa dünya cennet, cennet işte burası. Yer altında cennet, cehennem boşuna aramayın. Hoşça kalın, dostça kalın.